Arkadaşlar, Matematik ve Geometri Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine bir bilgi sarmal yayınları üçgende açılar sorusuyla karşınızdayım. Sorumuza hemen geçelim. ABC üçgen AE uzunluğu, DE uzunluğu ve EC uzunluğu birbirine eşit. Şurası D arkadaşlar. Şurası E. AE, DE ve EC birbirine eşit. MBAD açısı 30 derece, MDCB 20 derece. Şurası 20 derece. MABC alfayı bizden istiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar muhteşem üçlüde dikten dik inerse tabanlar da birbirine eşittir. Dik uzunluk da birbirine eşittir. Veya 3 uzunluk yani AE, DE, EC eşit ise muhteşem üçlü vardır. Yani şuradaki açı 90 derece olmuş olur. Şimdi ise arkadaşlar şuna bakıyorum. Şurada roket kuralı var. Şu tarıyorum. İçerideki 3 açının toplamı şöyle dışarıdaki açıya yani 90 derece eşit. Alfa artı 20 artı 30 eşittir 90 derece. Alfa eşittir 90 eksi 50'den 40 derece olur. Yani ABC açımız 40 olur. Cevabımız C şıkkı. İyi çalışmalar. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.